Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni yirmi Ağustos iki bin yirmi beş. GİK-DER imza kampanyası başlattı. İngiltere'de otuz yıldır göçmenler için eşit sosyal ve siyasi haklar mücadelesi veren GİKDER'e yönelik saldırılara karşı imza kampanyası başlatıldı. Son dönemde yüz elliden fazla kişinin yalnızca kültürel etkinliklere katıldıkları gerekçesiyle Türkiye'ye girişlerinde gözaltına alındığı veya sorgulandığı belirtilen açıklamada, ifade özgürlüğü, toplanma hakkı ve kültürel hayata katılımı koruyan uluslararası insan hakları yükümlülüklerine saygı gösterilmesi talep edildi. İmza metnine derneğin sosyal medya hesaplarından ulaşılabilir. İber Yarımadası alevler içinde. İspanya ve Portekiz'de Ağustos başından beri süren orman yangınları bölgeyi sarsıyor. İki ülkede toplam beş yüz altmış binden fazla hektar ormanlık alan kül olurken on binlerce kişi evlerinden tahliye edildi. İspanya'nın La Beneza kentinde yüzlerce kişi son günlerde Leon ve Zamora'yı etkileyen orman yangınları sonrasında bölge yönetimini kırsal toplulukları yalnız bırakmakla suçladı ve yardım alabilmek için üçüncü seviye acil durum ilan edilmesini talep etti. Almanların çoğu işgale silah sevkine karşı. İsrail'in Gazze'yi işgal planını parlamentoda onaylamasının ardından araştırma şirketi YouGov, Alman hükümetinin Gazze ile ilgili kararlarına ilişkin anket yaptı. Katılımcıların yüzde altmış beşi Almanya'nın Gazze'de kullanılabilecek silahların İsrail'e ihracatını durdurmasını desteklerken yüzde on dokuzu bu kararı yanlış buldu. Başbakan Friedrich Merz, işgalin bu kararının ardından İsrail'e silah ihracatının askıya alındığını duyurmuştu. Meksika sınırında kapkara utanç duvarı. A B D, yasa dışı göçü engelleme bahanesiyle Meksika sınırındaki metal çiti siyaha boyamaya hazırlanıyor. Yüksekliği ve derinliğinin yanı sıra güneş altında yükselecek ısıları sayesinde göçmenlerin duvarın üstünden ve altından geçemeyeceklerini belirten İç Güvenlik Bakanı Noem, duvarlara kameralar ve sensörlerin olduğu teknolojik ekipmanların da monte edileceğini söyledi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.